Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine bir bebek battaniyesi modeli göstereceğim. Buna waffle battaniye de diyebiliriz. Waffle'lı andırdığı için gofret battaniye de diyoruz biz. Bu battaniyenin ipi biraz kalın olduğu için daha tok duruyor. Ama şu an göstereceğim örnekte de yine bebe yünü kullandım. Battaniyenin zaten tamamını örnek olarak göstermeyeceğim. Küçük bir örnek göstererek nasıl yapıldığını görmüş olacağız. Hem videomuz çok uzun sürmemiş olacak. Ben 20 tane zincir çekerek başladım. Dördüncü zincire battım. İki kere de çıkıyorum. Yine devamındaki zincire batıyorum. İki kere de çıkıyorum. İpimi alarak devam ediyorum. İkili trabzan oluşturuyorum. Bu ilk zemin için gerekli. İlk zeminimi bitirdim. Örneğimi geri döndürdüm. Bir zincirimi de çekerek ipimi alarak ilk trabzanımın altından iki kere de çıkıyorum. Yine ipimi alarak ikinci trabzanımın altından geçiyorum. Yine ipimi alarak üçüncü trabzanın tepesinden ilmekten batıyorum. İpimi aldım. Sıradaki trabzanın altından geçirdim. İpimi alarak yine sıradaki trabzanın altından ipimi geçirdim. İki kere de çıktım. İpimi aldım. Üçüncü trabzanın tepesinden batarak çıktım. Bu işlemi bu şekilde devam ettiriyorum. Yani iki tane trabzanın altından geçiyorum. Üçüncünün tepesindeki ilmeğe batıyorum. Son ilmeğimin de tepesine battım ve çıktım. İlk kutularım oluştu görüldüğü gibi. Tok duran bir battaniye oluyor bu. Hem TV battaniyesi hem bebek battaniyesi olarak devam edebilirsiniz. Bir zincir çekip ipimi alıp ilk trabzanımın bu sefer tepesinden battım.
Bu sefer tepesinden batarak devam ediyorum. Sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. İpimi alarak diğer trabzanın da tepesinden batıyorum. İpimi alarak bir sonraki trabzanın altından geçiyorum. Zaten artık kendi yerlerini belli ettikleri için kolaylıkla devam ediyorum. Son trabzanın da ters çeviriyorum. Zincirimi çekiyorum. İpimi alarak trabzanın altından geçiyorum. İpimi alarak trabzanın tepesine batıyorum. Arka tarafını da bitiriyorum. Son ilmeğimi batarak bitiriyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Gördüğünüz gibi ilk trabzana batıyorum. Kutuları takip ederek örüyorum. Kutular içte ise trabzanın tepesine batıyorum. Kutunun çizgisini oluşturmak için de trabzanın altından işlem yapıyorum. Kutunun üstünde tepeye batıyorum. İki tane tepesine batırıyorum. Bir tane trabzanın altından geçiyorum. Siz bu kutuların büyüklüğünü veya çizgilerin kalınlığını nasıl isterseniz öyle de ayarlayabilirsiniz. Ama amacımız, mantığımız hep aynı. Bu örneğe de bu sıklıkta kutuda gerçekten yakışıyor.
Gördüğünüz gibi kutularımız oluştu. Ters tarafı da bu şekilde. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor.